Başkanım, Maden Kanunu tasarısı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda e, görüşülüyor.
Hı hı.
E, bu yasanın neler içeriyor? E, kanun tasarısı neler içeriyor? E, Zonguldak'a getirileri neler olacak?
Evet.
Bilgi verir misiniz?
Şimdi bu e, bir torba yasa şeklinde hazırlandı biliyorsunuz. Torba yasa e, kanun tasarısında da şöyle: iş kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı adı altında bir torba yasa T B M M'ye gelmiş durumda. beş Haziran iki bin on dört tarihinde de Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülerek alt komisyona havale edilmiş durumda bu kanun. Bu tasarı yani. Bu tasarıyla değişik konularda altmış maddeden oluşmakta e, bu tasarı. Yine e, mecliste görüşmeler sırasında da bu maddenin artacağı düşünülüyor. Aynı zamanda sektörümüzü ve meslektaşlarımızı da yakından ilgilendiren bu düzenleme ile çalışma yaşamımızda e, çok daha olumsuz bir e, yapı oluşmuş olacak. Kapalı kapılar ardında hazırlanan bir e, yasa tasarısı bu. Asıl hedefi taşeronlaşmanın yasallaştırılarak çalışma yaşamımızda yer almasına yönelik bir çalışma. Yani aslında kamuoyunda hani çalışma saatleri kısalıyor, haftalık çalışma saati azaltılıyor, kıdem tazminatı ve işte e, emeklilik yaşı azaltılıyor şeklinde bazı e, kamuoyuna olumlu şekilde yansıtılan bu yasayla aslında taşeronlaşmanın önüne geçmek değil, tam anlamıyla taşeronlaşmanın önündeki yasal engeller de kaldırılarak e, çalışma yaşamına hakim bir tasarı haline, kanun haline getirilmeye çalışılıyor.
Peki e, yani size göre e, yeterli bir e, tasarı değil bu. Yani beklentilerin
Kesinlikle değil. Biz şimdi e, ülkemizde biliyorsunuz son yıllarda e, madencilik iş kolunda ağır ve tehlikeli bir iş kolu, e, madencilik iş kolu. Dolayısıyla e, ben bizim iş kolunda, yani sektörün iş kolunda ve diğer ağır ve tehlikeli iş kollarında taşeronlaşma sonucunda e, yaşanan toplu ölümlü iş kazaları e, had safhaya çıktı, artmış durumda. En son Soma'da yaşadığımız olayda bunun bir göstergesi. Aslında bu çalışma yaşamı tam anlamıyla emek sömürüsüne dayanan, güvencesiz, güvenliksiz bir çalışma e, ortamı yaratıyor çalışanlar arasında. Dolayısıyla bu e, torba yasada yer alan işte taşeron, taşeronlukla ilgili e, maddelerde bazı değişiklikler yapmaktan ziyade e, biz O D olarak bu e, taşeron marifetiyle çalışmanın tam anlamıyla ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz ki kamuoyu da bunu bu şekilde talep ediyor. En son yaşanan kazada e, kamuoyuna yansıdığı şekilde e, tüm bu emeğiyle geçen insanlar bu şekildeki çalışma düzeninin kaldırılması şeklinde yönünde tepkilerini, taleplerini dile getirdiler. Ama e, A K P iktidarı ne yazık ki e, Bu dile getirilen görüşlerden ziyade daha çok işte işverenlerin, e, patronların, büyük sermaye gruplarının taleplerini dikkate alarak kanun çıkartıyorlar. E, emeğiyle geçinenlerin, e, emeğiyle geçinen insanların taleplerini e, hiçbir şekilde dikkate almıyorlar. E, bu durumda da yani en son yaş-, e, en son torba yasada yer alan şekliyle, e, yer alan şekliyle taşeron marifetiyle çalışma da kamuoyuna yansıttığı gibi işte emeklilik yaşının düşürülmesi, günlük çalışma saatinin altı saat olması, e, otuz altı saat haftada çalışması gibi, e, kamuoyuna hoş gelecek, e, durumlar yaratarak bu, e, asıl gözden kaçırdıkları konuyu, e, gözden kaçırmaya çalışıyorlar. Yani asıl konuyu. Taşeronlaşma marifetiyle çalışmaya, ça-, taşeronlaşmanın çalışma yaşamında hakim olması konusu, hakim olması konusunda atılan bir adım bu tasarı. Daha önceleri, e, şöyle bir durum vardı. E, işveren asıl işlerinin, asıl işlerini değil, asıl işlerinde yardımcı olacak işlerde taşeron marifetiyle çalışılması gündemdeyken şimdi bunun da önüne geçilerek asıl işlerde, yani kurumun, kurumların veya, e, kitlerin yapmakla mükellef olduğu asıl işler de taşeron marifetiyle, e, gördürülecek. E, dava açılmasının önüne geçmek için, e, çalışmalar da yapılıyor. Bu tasarıda bunlar da söz konusu. Dolayısıyla bizim, e, oda olarak bu yasanın bu haliyle, e, kabul edilmesini, e, onaylamamız mümkün değil. Bunu söyleyebilirim bu aşamada.
Peki başkanım, e, Soma'da yaşanan maden faciasından sonra kamuoyunda şöyle bir tartışma oluştu. E, Soma'daki, Soma'da ölen üç yüz bir madenci e, devlet tarafından şehit e, ilan edilecek. E, Zonguldak'taki e, kazalarda ölen madenciler şehit ilan edildi mi e, devlet tarafından? Böyle bir tartışma var kamuoyunda.
Yani biz, e, zaten biliyorsunuz her yıl, e, her yıl derken yani en azından, e, üç Mart doksan ikide Kozlu'da meydana gelen ve iki yüz altmış üç maden emekçisinin hayatını kaybettiği o faciadan sonra, e, her yıl iki üç Mart'ta biz tüm, e, maden, e, sahalarında, madencilik sektöründe hayatını kaybeden işçilerimizi maden şehidi olarak zaten anıyoruz. Yani, e, dolayısıyla, e, her yıl bu üç Mart'larda, e, bir daha böyle büyük elim, vahim kazaların, e, faciaların meydana gelmemesi için taleplerimizi, dileklerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz, ilgililere iletiyoruz. Yani elbette, e, öyle görülmesi lazım. Yani, e, bu iş, e, e, hayatında hayatını kaybeden, iş çal-, çalışma ortamında hayatını kaybeden insanları, e, şehit olarak görmek, e, Bizim açımızdan zaten geçmişten bugüne bakıldığında e, uyguladığımız bir durum. Yani bunu böyle, taleplerimiz böyle bizim. E, tabii ki sadece Soma'da hayatını kaybeden maden emekçileri değil, tüm sektörde çalışırken hayatlarını kaybeden insanları biz zaten şehit olarak kabul ediyoruz, öyle addediyoruz.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Ben e, eklemek istediğim e, şöyle bir durum var. Yani bu maden yasa tasarısı adı altında gündeme getirilen ve bu torba yasada görüşülen bu kanunla, bu taslakla çalışma hayatında hiçbir şey değişmeyeceğini, eskisinden daha kötü durumlarda bu çalışanların eskisinden daha kötü, kötü durumda olacağını söyleyebilirim. Sadece e, biraz evvel söylemeye çalıştım, işte kamuoyuna da e, öyle yansıdı. İşte çalışma saati e, düşürülüyor altı saate, günlük altı saate, haftalık otuz altı saate, işte kıdem tazminatları ile ilgili e, bazı düzen, düzeltmeler olacağı söyleniyor. Bunlar bir müjde olarak kamuoyuna sunuluyor. Bunları müjde olarak e, belki e, hani lokal iyileştirmeler olarak görülebilir ama esasında bu taşeron çalışma yönteminin, bu yasa, torba yasayla taşeron çalışma yönteminin, tipik olmayan, atipik, insana yakışmayan çalışma yönteminin e, tüm çalışma hayatına hakim olacağı bir yasa, yasal düzenlemedir bu. E, bunu kamuoyuna bir kez daha bildirmek istiyorum. Buradan bu çalışma e, şeklinin e, emeğiyle geçinenlere, geçinenlere e, yakışan bir çalışma düzeni olmadığını buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Bu e, yasal düzenlemeyi de e, bu şekilde oluşturulan yasal düzenlemeyi de kabul etmemiz bizim mümkün değildir. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkürler.
Evet, öte yandan şunu da bildirmek istiyorum. Biz bu e, ayın on altısında, e, pazar günü, bu ayın on altısında Soma'da Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak e, bir basın açıklaması yapılacak Soma'daki, Soma'da tüm Türkiye halkına yönelik olarak. Buradan da bunu üyelerimize ve tüm bileşenlerine duyurmak istiyorum. E, katılmaları konusunda da bizim odamıza temasa geçip katılacaklar. Kimler katılacaksa odaya isimlerini yazdırmalarını buradan kendilerine duyur, kendilerine duyuruyorum. Evet, teşekkür ederim.